Herkese merhaba arkadaşlar. Şu an Balıkesir Bandırma'ya bağlı bir köydeyiz. Hemen arkamda görmüş olduğunuz arazimiz satılık. Arazimiz direkt bu görmüş olduğunuz asfalt yola tam cephe. Hemen yine şöyle göstereyim. Dümdüz görüyorsunuz. Tarım için çok çok elverişli. Hemen burası ince uzun bir şekilde. Şu an direkt tapu alanımızın sınırındayız. Asfalt yolumuzdayız. Hatta şöyle yavaş yavaş arazimizin içerisine doğru da gidelim. Otlar bayağı uzamış, büyümüş. Evet. Şu an arazimizin içerisindeyiz. Görüyorsunuz dümdüz bir arazi. Hemen bu görmüş olduğunuz kısım Bandırma'ya giden otoyol. Bandırma Balıkesir arasındaki otoyolumuz. Bandırma'ya yarım saatlik mesafede burası. Balıkesir'in merkezine de bir saatlik mesafede. Direkt otoyola da çok yakın. Hemen bu hatta yolun karşı kısmında çiftlikler vesaire var. Görüyorsunuz zaten arabaları.
Her açıdan değerlendirilir burası. Tapu alanımız üç bin beş yüz metrekare, üç bin dört yüz elli yedi metrekare. üç buçuk dönüm bir tarlanın içerisindeyiz. Bakın şu an ne kadar görünüyor şu an bilmiyorum. Kırmızı alan tapu sınırımız, mavi nokta biziz. Arazimizin içerisindeyiz. Arazimiz görüyorsunuz dümdüz. Hatta bu görmüş olduğunuz şeyler arazimizin içerisinde değil. Şu an görmüş olduğunuz yeşillik, çayırlık kısım. Arazimizin tapu sınırı zaten orası başkasına ait muhtemelen. Sınırımız da buradan böyle başlamakta. dört bin, üç bin dört yüz elli yedi metrekare tapu alanımız. Tarım için çok çok elverişli bir noktadayız. Görüyorsunuz. Direkt asfalta cephe arazimiz. Yani çok da zaten anlatılacak bir şey yok şu an. Köyle de aramızda yaklaşık bir buçuk kilometrelik bir mesafe mevcut. Evet, görmüş olduğunuz yolu da bu şekilde kamyonlar kullanıyor. Burası zaten direkt köyümüze giden yolumuz. Hemen ileride yapılar mevcut. Yine ben arka kamerayı çevireyim. Zemini arka kameradan da daha net bir şekilde sizlere göstereyim. Evet arkadaşlar. Şu an hemen bulunduğumuz nokta tapu sınırımızın içerisi. Bahsettiğim gibi sınırlar zaten. Bu yan parsele ayçiçeği ekilmiş. Daha öncesinde bakın sadece otları kalmış, sapları. Sınırımız bu ayçiçeğinin hizasında devam ediyor. İnce uzun bir parsel burası. İleriye kadar gidiyor. Sonrasında zaten asfaltta son buluyor. Hemen bu görmüş olduğumuz yerler alt geçitler, üst kısım Bandırma, Balıkesir otoyolu. Hemen zaten bakın şöyle buradan Manyas'a, Gönen'e, Bandırma'ya, yani tam orta kısımdayız. Her yere çok yakın konumdayız. Köyle aramızda bir buçuk kilometrelik bir mesafe bulunuyor. Yine buradan yavaş yavaş çıkayım. Asfaltımızı da göstereyim. Yani arazimiz bu şekilde. Yani burada hayvancılık da yapılır. Tarım da yapılır. Her açıdan sebze meyve üretimi yapılır ki topraklarını görüyorsunuz. Kırmızı toprak. Çok güzel verim alınır. Ki ulaşımda asla sorun yok. Bakın zaten ayçiçeği, yani örnek olarak ayçiçeği alan kişi ayçiçeği de aynı şekilde üretimi yapabilir. Başka alternatif şeyler de üretilebilir. Hemen bakın görüyorsunuz. Hemen oradan kamyonumuz geliyor. Evet, o alt geçitten geçiyor.
Burası köye giden yolumuz. Hemen köye giden yolumuzun üzerinde. Arazimiz alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyoruz.